Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün tavuk şinitsel yapmanın püf noktalarını göstereceğim. Öncelikle güzel temizlenmiş bir tavuk göğsüne ihtiyacımız var. İçinde herhangi bir kemiği olmayan güzel bir tavuk göğsü alıyoruz. Ve yine keskin fileto bıçağımızı veya kemik sıyırma bıçağımızı alıyoruz ve keskin olduğundan emin oluyoruz. O yüzden her zaman masatımızı kullanalım. Daha sonra etin kalın kısmından bıçağımı tahtaya böyle yatay koyup tavuğun kalın kısmından yavaş hareketlerle kesiyorum. Tam ortadan yapmamız gerekiyor bu işlemi. Ama yavaşça açıyoruz. Yavaş yavaş yine bıçağın ucunu kullanarak bir kalp şekline getireceğiz. Kalın kısmını biraz daha fazla delmeden delmemeye çalışalım. Çok kalın kısımlara şöyle hafif kesikler atabiliriz. Evet, bu şekilde tavuk göğsünü açtık. Şimdi yapacağımız işlem dövme işlemi. Ama direkt et döveceğini ete vurmuyoruz. Bunun için araya eti korumak için bir malzeme koyacağız. Genel olarak da böyle kalın bir plastik kullanabilirsiniz. Bunu güzelce etimizin üstüne koyup yavaş yavaş et döveceğini şöyle ittire ittire her tarafa vuruyoruz. Şöyle bir de ters çeviriyoruz. İki taraftan. Şinitzelin orijinali çok daha ince oluyor ama bizim ülkemizde biraz kalın yapıldığı için ben de biraz kalın bırakacağım. Ağız tadımıza uygun şekilde. Evet, şimdi artık gördüğünüz gibi incelttim. Bu şekilde etimizi büyüttük. Şimdi pişirmeye hazırlamak için bir işlemimiz var. Mutfakta paneleme dediğimiz işlem. Tavuğu direkt yağa atmıyoruz. Hem lezzet açısından hem görsel olarak güzel olmayacağı için paneleme işlememiz gerekiyor. Paneleme işlemi için de ihtiyacımız olan malzemeleri hemen alıyorum. Una ihtiyacımız var. İkinci olarak yumurta. Üçüncü olarak da galeta unu. Bu üçü standart pane. Burada bir de baharatlandırmayı da yapacağız. Tuzu direkt etin üstüne de dökebilirsiniz. Una da katabilirsiniz. Yumurtaya da katabilirsiniz. Galeta ununa da katabilirsiniz. Ben burada biraz una ekleyeceğim. Böylelikle tuz lezzetimizi undan tavuğa geçirmiş olacağız. Aynı zamanda karabiber ekleyeceğim. Aromatik bir un elde etmiş olduk. Şöyle bir karıştıralım. Yumurtalarımızı karıştırıyorum bir çatal yardımıyla. Güzelce beyazı ve sarıyı iyice çırparak karıştırıyoruz. Galeta ununa da biraz kekik ekleyeceğim. Hoş bir lezzet verecektir yine yemeğinize. Farklı baharatlar da katabilirsiniz bu aşamada. Paneleme yapmaya geldi sıra. Önce tavuğumuzu dikkatlice alıp una batırıyoruz. Arkasını da çevirelim. Her yeri iyice bulandı. Ama burada dikkat edeceğimiz püf nokta da şu. Una buladıktan sonra şöyle silkeliyoruz. Kalın da bir tabaka olsun istemiyoruz. Un tadı gelmesin. Ve direkt yumurtanın içine koyuyorum. Bol yumurta olması burada önemli. Her yerinin yumurta kaplanması önemli. Ve sonra da galeta unu. Tavuğun her tarafına gelecek şekilde serpiyoruz. Şöyle hafif bastırarak düzeltebilirsiniz. Hazırladığımız şinitseli bu şekilde buzdolabında saklayabilirsiniz. Evet, bugün tavuk şinitsel yapımının püf noktalarından bahsettim. Sizlere de kolay gelsin.